Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildiriminin tüm işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni kahve falı yorumunuzu diliyorum ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Hepinize de teşekkür ediyorum. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok da emeklerimin karşılığında almış oluyorum. Zaten çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sayenizde çok mutluyum ve açıyorum. Dileğinize tutun dostlarım. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çok yakın bir dostunuz var. Çok yakın bir arkadaşınız var. Siz ona her şeyinizi paylaşıyorsunuz. Bütün sırrınızı paylaşıyorsunuz. Yani bayağı sizi kıskanıyorlar aranız çok samimi olduğu için. Ama sizin aranıza bir göz değecek. Nazar değecek. Ufak bir küslük yaşayabilirsiniz. Yani nazar gözse insanın herkese değiyor. Yani önemli ondan rahatlıkla kurtulabilmek. O yüzden özel bir şeyinizi kimseye söylemeyin. Büyük bir lokma, büyük bir balık yakalayacaksınız. 2 ay içerisinde. Bakın Ekim ayındayız. Ekim 2022 yılındayız. Aralık ayı gibi. Yani Aralık ayı gibi bunu yakalayacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Büyük bir balık yakalayacaksınız hem de dostlarım. Şöyle söyleyeyim, etekleri zil çalan biri var. Öyle güzel bir müjdeli bir haber alacaksınız ki bu da sizin yani etekleriniz böyle sevinçten zil çalacak. O kadar mutlu mesut bir haber alacaksınız. 2-2 rakamı çıkmış. Yani siz 22 gün sonra dostlarım hayalinizle ilgili önemli bir telefon haberi var. 22 gün sonra. Yani şu an ne hayali kuruyorsanız onunla ilgili 22 gün sonra bir haber var. Bir gelişme olacak. Hadi bakalım hayırlısı. Şu an bir sürü iş koşturuyorsunuz. İş fırsatlarınız var. Maddi var, manevi var, koşturmaca, özel hayatınız var. Yani hepsini böyle bir toparlamışsınız. İş hayatınız bayağı böyle bir rahatlayacak. Bayağı böyle bir açılacak. Siz yeter ki bekleyin, sabredin derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, 29-30 yaşlarında burada genç bir bayan var ama bu bayan çok ağlıyor. Yani ekonomik anlamda bayağı böyle bir sıkışmış. Öyle böyle değil yani. Bayağı böyle bir sıkışmış. Bayağı böyle bir de ağlıyor. Bu bayanın ağlamaları dinecek. Yani öyle bir güçlenecek ki maddi anlamda her şeyini yaptıracak. O kadar çok rahatlayacak. Ağlamaları da dinecek. Stresi de bitecek.
Sürekli kavga ettiğiniz biri var. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Siz bu kişiyle sürekli kavga ediyorsunuz. Artık kavga etmeyeceksiniz. Yani ne konuda anlaşamıyorsunuz, anlaşmazlık tamamen gidiyor. Rahatlıyorsunuz. Siz bir yıl içerisinde taşınacaksınız dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Nerede mutluysanız insan orada huzur bulur. Orada yaşamak ister. Siz de mutlu olduğunuz, huzur bulduğunuz yere gideceksiniz. Şöyle söyleyeyim, 15 gün sonra size bir yerden bir para gelecek. Bir beklediğiniz bir para var mı? Yani bu 15 gün sonra geliyor beklediğiniz para. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada kocaman bir sokak ışığı görüyorum. Sağlı sollu yanıyor hem de. Size biri çok güzel bir ışık tutacak. Hem de sağlı sollu bir şekilde ışık tutacak. Bu ışığınızla beraber bayağı böyle bir rahatlayıp hafifleyeceksiniz. Çok güzel bir ışık geliyor size. Yani bu ışık, bu huzur gerçekten kolay kolay kimseye gelmiyor ama size gelecek, onu söyleyeyim. Demet'in D'si, Buğra'nın B'si, Kastamonu'nun K'si. Bu kişi sizden bir şey saklıyor. Bakın isminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bu kişi sizden net bir şekilde gizli gizli bir şeyler çeviriyor, arkanızdan bir şeyler saklıyor. <clears throat> Ama siz bunu ne yapıp ne edip öğreneceksiniz. Arkadaşlar derslerinize çalışın, çabalayın, güçlü olun. İleride bunların mükafatını alacaksınız. Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur. Yani okumanın zaten yaşı yok. Okuyun, altın bileziğinizi elinize alın. Gerisi zaten geliyor. Şöyle söyleyeyim, evden çalışanlara sesleneyim. Evde bilgisayar başı ya da telefonla evden çalıştığınız bir işiniz varsa bayağı böyle bir hareketsiz kalmışsınız. Bir spor yapın, bir hareket edin derim. Çok hareketsiz kalmak da iyi bir şey değil. Burada yolun sonuna gelmiş bir adam var. O kadar çok üzgün, o kadar çok bitkin ki. Yani bu adam yolun sonuna gelmiş, sizden yardım isteyecek bir adam görüyorum. Hem sizi üzüyor, yıpratıyor hem de gelip sizden yardım istiyor. Ne güzel bir şey yani. Şunun yaptığına bak. Size yardım etmeyeceksiniz tabii ki. İki tane sevinç gözyaşınız var. Biri parayla alakalı, diğeri işle alakalı. İki tane çok güzel sevinç gözyaşınız var. Yakınlarınızdan çok güzel bir bebek haberi alabilirsiniz. Allah doğru zamanda doğru şekilde isteyen herkese sağlıklı bir şekilde nasip eder inşallah. Bu da yaşlı bir kadın var. Elini böyle bir göğe doğru bir çıkartmış, böyle bir dua ediyor. Ama kalbi çok kırık bu yaşlı bayanın. Yani çocuklarımı, yeğenlerimi, kardeşlerimi araları bayağı böyle bir kötü, öyle böyle değil. Ama bu kadını kullanıyorlar. Hem de bayağı böyle bir kullanıyorlar. O yüzden sıkıntılı, stresli bu bayan yani, öyle söyleyeyim. Bu bayanın duası gerçek olacak ama elini bayağı böyle açmış dua ediyor.
Yani şu şekilde açmış. Tertemiz elleri de parlıyor yani, öyle söyleyeyim size. Bir hafta 10 gün içerisinde dolu dolu bir gün yaşayacaksınız. Yani bu dolu dolu bir gün sizi bayağı böyle uçuracak bir dolu dolu bir gün olacak yani. Bayağı böyle bir dolu bir gün yaşayacaksınız. Stres çok yapıyorsunuz bir şeyi. Bu bir değil, iki değil, üç değil. O kadar çok, o kadar çok stres yapmışsınız ki, bir şeyi çok kafaya takmışsınız ki bu stresten kurtulacaksınız bir ay içerisinde. Biri size baktıkça böyle birini hatırlıyor. Yani size birini benzeten biri var. Yani size gördükçe hep aklına o kişi geliyor. Bu bir değil, iki değil, üç değil ama yani artık bu kişinin sizi görmemesi lazım. Çünkü o kişiyi gördükçe bu sefer daha da bir üzülecek, daha da bir yıpranacak sizi gördükçe. Yani ben de üzüldüğüm birini hatırlatıyorsa bakmam yani, öyle söyleyeyim. Daha çok bu sefer acıyacak, kalbi acıyacak. Yakın zamanda bir yere bir başvurunuz var. Oradan size dönüş var arkadaşlar. Hem de olumlu bir dönüş. Umarım hayırlısı olur sizin için. İki kişi plan yapacaksınız. İşte mi, sosyal çevre, evin içinde mi? İki kişi çok güzel bir planlar yapıyorsunuz. Ben bu planlarınızın olacağına inanıyorum arkadaşlar. Sizi çok güçlü gördüm ben. Yeter ki o plan projeleri yapın, çizin. Bence her şeyi başarabilirsiniz. Çok güçlüsünüz. Yani çok seviliyorsunuz, çok sayılıyorsunuz. Ama bazı planlarınızı birkaç kişiye demişsiniz, bozulmuş. O yüzden ben hep diyorum, kimseye planlarınızı anlatmayın, planlarınızı söylemeyin. Gün gelir devran döner. Bir gün dost olur, bir gün düşman olur. Bilemezsiniz. O yüzden yapmayın derim. Söylemeyin. Yoğun bir iş stresine girmişsiniz. Bundan kurtulacaksınız. Yani bazı şeyleri geri plana atmasınız. Yoğun iş temposuna, iş stresine girdiğinizden dolayı. O geride attığınız şeyleri tamamlamanız lazım. Yoksa tamamlayamazsınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çok böyle bir ilaç kullanan biri var mı sizde ya da hane içinden birinde? Yani çok fazla ilaç iyi bir şey değil. Yani belki de bağımlılık, alışkanlık yapmış olabilir, bırakması lazım. Uzun boylu zayıf bir adam var. Buğday tenli, saçları kısa. Bu adam sizi düşünüyor. Uzun boylu, buğday tenli, zayıf. Bu adam oturmuş. Kara kara sizi düşünüyor, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar siz çok güzel bir yeni bir dostluk kazanıyorsunuz. Yani yeni bir ortama gireceksiniz. Bu yeni ortam size çok sıcak gelecek, çok iyi gelecek. Yeni yeni dostluklar kazanacaksınız. Böyle sosyal çevreniz artacak, özgüveniniz daha da bir yerine gelecek. Çok güzel çıkmış.
Burada o kadar büyük bir göz var ki yakın akrabalarınızdan, baba tarafından büyük bir göz, büyük bir nazar değmiş sizin hane içine. Yani bu kim olduğunu siz tabii ki daha iyi bilirsiniz. Bu kişi evinize girip çıkan bir kişi ve hala da girip çıkmaya evinize devam ediyor. Şöyle söyleyeyim, abla, kardeş ya da anne, kardeş bir ipin ucundan tutmuşsunuz. Çok iyi yerlere geleceksiniz siz. Yani huzuru yakalayacaksınız. Yani kimseye minnet etmiyorsunuz. Kendi ayaklarınızın üzerinize duruyorsunuz. Ve çok da ilerleyeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Burada 3 tane nazar var sizde. 3 kişinin. Bunların ikisi bayan. Biri uzun boylu bir erkek. 3 kişi. Bunların ise gözü, nazarı çok değmiş. Onu belirteyim. Burada bir adam var. Top sakallı. Yani bu adam bayağı böyle bir sinsi çıkmış ama. Top sakallı, esmer, 32-33 yaşlarında. Bu adam bayağı böyle bir sinsi çıkmış. Öyle böyle değil. Çenesi de sivri. Bakın. Şuradaki adam çenesi de bayağı böyle bir sivri çıkmış. Öyle diyeyim yani. Şu anda bir sınava hazırlanan biri var mı? Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Çalışan demir pas tutmaz. Size çalıştıkça bence her şeyi başarabilirsiniz. Birinin gerçek niyetini öğreneceksiniz. Yani bayağıdır öğrenememişsiniz ama yakın zamanda birinin gerçek niyetini öğreniyorsunuz. Yani sizin hakkınızda ne düşündüğünü öğreneceksiniz artık. Gizlemiş gizlemiş artık öğreniyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, Allah bence size yürü ya kulum diyecek. Yani bir sıkıntı varsa, eğer bir şey olmuyorsa zorlamaya gerek yok. Demek ki bunda da vardır bir hayır. O yüzden bu kadar çok bazı şeyleri zorlamayın derim dostlarım. Onu söyleyeyim size. Olmuyorsa demek ki olursa belki daha kötü şeyler olacaktı, Allah korusun, ama olmuyorsa bunda da vardır bir hayır dememiz lazım. İş yerinde bir yükseliş var. Sizin olur, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşiniz, sevgiliniz, nişanlınız olur. İş yerinde çok güzel bir yükseliş var. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. 6 ya da 7 ay içerisinde dileğinizle alakalı çok güzel gelişmeler var. Ya 6 ay ya 7 ay. Kara kara oturmuş sizin için ağlayan, arkanızdan dua eden bir bayan var. Onu söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi.
Burada şöyle söyleyeyim, biri var, hane içinden biri mi, yakınınızdan biri mi, 1+1 eve geçecek, kiralık eve. Böyle bir kafa dinlemek için insan bazen evlenmedikten sonra belirli bir yaştan sonra evin içinde de bazen kalamıyor. Daha çok erkekler için böyle bir şeyle şahit olacaksınız, öyle diyeyim size. 57 yaşında burada bir bayan var, 57 yaşlarında. Ablanız olur, anneniz, anneanneniz, teyzeniz, halanız, yengeniz olur. Bu kişinin 3 tane büyük bir derdi var. Ama bu 3 tane büyük derdini böyle kimseye söyleyemiyor, kimseye anlatamıyor. İçine atmış, içine atmış. Bu sefer bu kişinin sağlık problemleri başlamış. İçine attığı için. Bu içine atmayıp da birinden çok sevdiği, değer verdiği kişiden destek alması lazım. Ama söylemiyor da. İşte bana şöyle derler, böyle derler. Bu ne dedi, şu ne dedi diye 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 diye. Bu sefer kendini hasta etmiş. O yüzden bir sıkıntınız varsa söyleyin derim dostlarım. Umut'un U'su, Van'ın V'si, Yozgat'ın Y'si, Ankara'nın A'sı 3 hafta içerisinde bu kişi sizi arayacak arkadaşlar. Yani sizin evinize gelmeyi düşünen bir kişi bu. Uzaktan akraba, uzaktan arkadaş da olabilir bu kişi. Siz eğilmiş bir adamın kapısını dinliyorsunuz. Ama böyle kötü bir niyetli değil. Onun birine karşı olan bazı şeylerini öğrenmeye çalışıyorsunuz ve öğreneceksiniz de. Amcanız, dayınız, yengeniz ya da teyzeniz, halanız. Bu 3 ya da 4 kişiden küs olduğunuz biri var mı? Barışacaksınız. Yani bunlardan hangi kişiyle küstüyseniz barışıyorsunuz. Size o kadar çok emekleri olmuş ki sizin de onlara emekleriniz olmuş böyle bir karşılıklı. Ama artık barışacaksınız. Yani küslük de insanda bir yere kadar. Yani özlüyorsun, anılarınız vardır, seviyorsunuzdur. Bazen insan ufacık bir şey için bir küslük yaratabiliyor ama iyi bir şey değil işte. Yani bazen kendi düşüncelerimize, laflarımıza hakim olamayabiliyoruz ister istemez ama tabii ki insanoğlu herkes hata yapabilir. Kimse dört dörtlük değil yani, öyle değil mi dostlarım? Dostlarım, siz böyle bir yere yazılmayı düşünüyor musunuz? Yani bir kursa mı, seminere mi, bir yere mi, ama böyle bir kendinizi geliştirmek için. Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Kendinizi geliştirmek için yazılacaksınız. Bence de imkanınız varsa, vaktiniz varsa yazın deyin. Her zaman her konuda kendinizi geliştirin. Bunlar ileride sinenize tek tek gelecek dostlarım.
Muradınız ermek için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Bence siz başaracaksınız. Yani muradınızı yavaş yavaş adım adım ereceksiniz. Ben muradınız olacağına inanıyorum. Burada ters dönmüş 3 tane at kafası var. 3 tane isteğiniz var. Bunlar biraz şu anda zor gözüküyor. Ama bir anda olacak. Yani yakın bir tarihte değil ama bir anda olacak bu istekleriniz. Birine çok şaşıracaksınız. Yani o kişi böyle biraz size böyle bir nokta atışı bir şekilde böyle bir U dönüşü yaptıracak. Bayağı böyle bir şaşıracaksınız o kişiye. Karşı cinsten biri size yakın bir zamanda karşınıza geliyor ve sizi şaşırtıyor dostlarım. Karşınıza geçmiş, size bazı şeyleri itiraf edecek genç bir bayan var. Artık bunlar neleri itiraf edecek size bilmiyorum ama birçok şeyi itiraf edecek biri var. Onu söyleyeyim size. Müzikle uğraşan biri var mı yakınlarınızda? Yani bu kişi müzikle uğraşıyor, kendini geliştiriyor böyle bir müzik ruhun gıdasıdır derler ya, o anlamda. Bu kişi size çok konuda rehberlik olacak. Siz de yeri gelecek ona rehberlik olacaksınız. Yani birbirinize destek olacağınız bir yakın bir dostunuz olacak. Biri var, ona çok güveniyorsunuz ama o kişi bu fal diyor ki o çok sinsi diyor. Ona çok güvenme diyor. Yani birine gerçekten de çok güvenmek bence iyi bir şey değil. Yani bana çok güveniyor deyip her şeyi ağzınızdan laf alıp başkasına da taşıyabilir. Bu konuda temkinli, dikkatli olun. Kimseye güvenmeyip kimseye hiçbir şeyinizi söylemeyin. Güvenseniz bile söylemeyin yani. Biri sizi şu anda çok uğraştırıyor. Yani bu bir değil, iki değil, sizi o kadar çok, o kadar çok uğraştırıyor ki. Yani herkes herkesi bence uğraştırıyor. Yani benim de var uğraştığım kişiler, benimle uğraşanlar. Yani bu dünyada herkes birbirini kıskanır, uğraşır. Bu oluyor ister istemez. Önemli olan bizim ayakta güçlü durabilmemiz, onları yenebilmemiz. Bir şeyi çok fazla kafaya takıyorsunuz. Yani bu kadar fazla takmak size hastalık eder. Hastalık hastası eder arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani bir yeriniz ağrımasa gibi ağrımıyor gibi ağrıyormuş gibi hissedersiniz. Yani bu iyi bir şey değil yani. Onu söyleyeyim size ki hastalık hastası hiç iyi bir şey değil yani. O yüzden vesvese yapmayın. Onu net söyleyeyim size. Aa şöyle olacak, böyle olacak bunu demeyin. Hep pozitif düşünün ki pozitifler sizi bulsun. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Beğenmeden lütfen çıkmayın videom, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.